Geçmek bilmeyen on beş günün ardından tekrardan aktif bir şekilde eğitim öğretim dönemine başlıyorum. Beynim yeni bilgiler için sabırsızlanıyor. Çok heyecanlıyım. Allah'ım sen yeni dönemi kazasız, belasız ve günahsız atlatmamı nasip eyle. Ya Rabbim sen benim bu dönem yar ve yardımcım ol. Amin. Ya para verip şu tatili biraz daha uzatamıyoruz mu? <laughs> Yurt dışında yaptığım tatillerden sonra okul cidden çok sıkıcı geliyor. Derse girmek istemiyorum. Hadi güle güle. Bu dönem senden Haydar'la birlikte takdir bekliyoruz. <laughs> Hele şunun tipine bak. Yemin ederim korku filmlerinde makyajsız da oynar ya. Al birini vur ötekini. Bunu dünyaya getiren anne insanlık açısından büyük bir ayıp yapmış. Oo kanka ne yapıyorsun ya? Ya Rabbi şükür, ya Rabbi şükür. Oğlum var ya gerizekalılığın vergisi olsaydı sen vergi rekortmeni olurdun kesin ya. Oğlum gözünü seveyim, ağızda bir şey varken konuşulur mu ya? Böylelerinin arasında kendimi samanlıkta altın iğne gibi hissediyorum ya Rabbim sen beni buradan kurtar ya, ben evi istiyorum ya. Ben ne yaptım ki şimdi ya? Hiçbir şey yapmadın ya.